Herkese yeni bir videodan selamlar. Günaydın. Biz uyandık. Saat 9'a çeyrek var hatta. Adalina yaklaşık olarak 7'den beri uyanık. Bugün biraz erken uyandı. Ama yatakta vakit geçirdik. Yaklaşık olarak bir yarım saat oldu. Kalktık. Adalina'nın altını değiştirdik. Üstünü değiştirdik. Ondan sonra vitaminlerini verdim. Şimdi güne başlayacağız yavaştan. Onun kahvaltısını yapacağım. Bakalım kahvaltıda ilk defa bugün omlet yapacağım. Çünkü Adalina'nın 8 aylığa kadar şeyi vardı. Yumurtaya bir toleransı gelişmemişti. Bugün patatesli omlet yapmayı düşünüyorum. Bakalım sevecek mi? Önemli değil ne kadar yiyip yemediği ve sadece deneme için yapıyorum bugün. Öğle yemeğini de çünkü şey yaptım, kuvvetli tuttum bugün. Normalde bir ana bir ara gibi gidiyorum ama bugün iki tane ana öğün gibi yaptım. Bu ara biraz daha hani iki ana gibi geçiş yapıp sanki ana yemeğin yanına bir yoğurt vesaire koyarak ara yapıyorum. Öyle bir şeyler yapıyoruz bakalım. O zaman ilerleyen saatlerde görüşürüz yine. Öyle. Kendime de burada tost hazırlayalım. Ben kendime de omlet yapacağım. Şöyle haşlanmış patateslerim var dünden. Onları kullanacağım. Bir de lorum var. Tuzsuz lorum. Bir de yumurtanın sarısı. Şöyle içerisine çok az patates ezdim. <laughs> Lor peyniri koydum. Bir de yumurtanın sarısını birazcık suyla açtım. Şimdi pişiriyorum. Birazcık zeytinyağıyla. Adalina'nın kahvaltısını bu şekilde hazırladım. Omletin üzerine bir tane zeytin, çekirdeksiz zeytini koydum. Ben şunu kullanıyorum. Fozen'in çekirdeksiz siyah zeytini. Bunun tuzu azaltılmış. Üzerine de biraz ceviz rendeledim. Bu şekilde bakalım yemesini sağlamaya çalışacağım. Kendime de klasik omlet, tost peyniri, tost, kaşar peyniriyle bir de kahvaltılık lor yiyeceğim. Böyle kızımla kahvaltımızı yapacağız şimdi. Yemeğimizden bayağı az kaldı. Adalina da yiyor. Değil mi anneciğim? Ama artık biraz ağzını tutmaya başladı. Sanırım doydu. Çünkü gerçekten bayağı doyurucu bir tabak. İçerisinde patates, lor, yumurta ve zeytin olduğu için epey doyurucu olduğunu düşündüm ben de. O yüzden çok zorlamayı düşünmüyorum. Bakalım birkaç kaşık daha yerse yer, yemezse de yeterli. Değil mi anneciğim? Evet kızım. Evet annem. Ben de yedim, kahvaltımı bitirdim. Şöyle.
Benim kızım artık yemek istemedi. Ben de onu zorlamadım. Zaten çok az kaldı, bu kadar kaldı. Birçoğunu yedi diyebilirim. O yüzden kızıma alkış. Alkış değil mi anneciğim? Alkış değil mi anneciğim? Evet. Alkış kızıma. <laughs> Ay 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 ay. Şöyle biraz kendime de çeki düzen verdim. Bir ev elbisesi giydim. Şöyle. Birazcık makyaj yaptım. Adalina'yı uyuttum. O şimdi uyuyor. İlk uykusuna yattı. O sırada ben de işte güne hazırlandım. Birazcık makyaj yaptım. <laughs> Ondan sonra şimdi bir kahve içeceğim. Günün ilk kahvesini yapıp içeceğim. Şurada makyaj malzemelerim var. Bunları toplayacağım. <laughs> Ve kahve yapacağım. Burada ufak tefek bir şeyler var. Onları da toplarım. Ve kahvemi yapacağım. Sizle birlikte yapalım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ben son zamanlarda buna benzer pek çok video çektim ama araya bir sürü şeyler girdi. İşte babaannem vefat etti vesaire. O yüzden şey mümkün olmadı. Editleyip koymak pek mümkün olmadı. Evet. Adalina'ya bakalım buradan. Evet, o da böyle uyuyor. Minnoşum. Dediğim gibi işte aslında bunun gibi bir iki tane daha video çektim ama editleyip koymak çok mümkün olmadı. Bir babaannem vefat etti. Ondan sonra araya bayram girdi falan. O yüzden süreç böyle birazcık uzadı. Ama ben istiyorum artık böyle günlük vloglar yapalım. Hem Adalina ile ikimize şey kalsın, hani ana olarak kalsın. Hem de gerçekten koyduğum videolar o kadar geri bildirim alıyor ki. Yani takipçi sayımın çok az olmasına rağmen Instagram üzerinden bana ulaşıyorsunuz. Özellikle bu kasılma videosuyla alakalı çok sorular geliyor. Birilerine yardımım dokunabiliyorsa ne mutlu diye düşünüyorum. O yüzden hem hoşuma gidiyor yani böyle paylaşımlar yapmak, hem de size faydalı olabileceğimi hissetmek Beni mutlu etti açıkçası. O yüzden en azından günlük vloglar tarzında devam edebilirim diye düşündüm. O zaman başlayalım yani. Öyle düşünüyorum. İnşallah güzel olur herkes için. Öyle. Yani ilk video olduğu için neler söyleyeceğimi, nasıl çekeceğimi çok bilmiyorum. Birazcık vlog çekme konusunda acemiyim diyebilirim. O yüzden beni mazur görün. Beğenin, like atın, takipçi sayım artsın. Ben de birazcık şevkleneyim ki süreç güzel ilerlesin. O zaman günümüze devam edelim. Evet, kahvemiz de hazır. Arkadaşlar bu saatler benim Adalina'yı uyutup kahve içme saatim. Bir de aslında YouTube'dan video izleme saatim. Bugün tam tersine YouTube'a video çekme saatim oldu. <laughs> Şöyle hepsi sığdı. Şimdi hadi kahve içelim birlikte. Bu saatler dedim ama saatin kaç olduğunu söylemedim. Saat şu anda 11'e 25 var. Adalina 10 çeyrek geçe ile 20 geçe arası gibi uyudu. Belli olmuyor. Bazen yarım saat içinde <laughs> uyanıyor. Bazen şuraya geleyim, beni görün. Bazen 2 saat uyuyor. Bazen 1 saat uyuyor. Bakalım duruma göre sizi güncellerim. <laughs> Hareketlenmeye başladı bizimki. Bakalım uyuyacak mı, uyanacak mı? Evet, yastığa yöneldi. Uyandı sanırım. Saat arkadaşlar 12'ye 20 var. Ben de tam dolaptan bir şey alacaktım. Adalina'yı duydum. Dolabı da açık bırakmışım o yüzden. Gidip bir bakalım. Uyandın mı fıstığım? Günaydın. Günaydın. Uyandın mı anneciğim? <laughs> Benim kızım uyandı. Günaydın bir tanem. Günaydın, yine saçın başın dağılmış ya senin kızım. Sen güzel güzel uyudun mu? Büyüdün mü? <laughs> Arkadaşlar 12'ye 20 kalaya kadar uyudu Adalina. Yaklaşık olarak 1 saat 40 dakika falan uyudu. 1,5 saat kadar uyudu. Evet. Değil mi anneciğim? Güzel uyudu. İnşallah öğlen de uykusunu tamamlar. Ben de şimdi şey yapmak istiyorum. Burada kırmızı biberlerim var. Dün sipariş ettim bunları Migros'tan. Aa, iyi aklıma geldi. Migros sanal market siparişi bugün de vermem gerekiyor. Sebzelerimiz eksilmiş bayağı bir. Onları dün fark etmemişim. Şimdi bunlardan biber salçası, bebek biber salçası yapacağım Adalina'ya. Çünkü ops, şuraya gittim. Bebek biber salçası yapacağım Adalina'ya dediğim gibi. Çünkü yemeklerin içerisine koymak istiyorum. Mesela sulu köfte vesaire yapacağım bugün. Onun içerisine de koyarım birazcık. Şimdi bunu yapacağız birlikte.
Arkadaşlar şimdi ben mutfağı birazcık toplayayım. Ondan sonra da Adalina'nın dediğim gibi bebek salçasını yapacağım. Şöyle hızlıca bir toplayayım istedim. Birkaç tane bulaşık var. Onları da halledeceğim. Bunları bu şekilde keseceğim. İçlerini temizleyeceğim. Hepsini halledeceğim. Ondan sonra da kaynar suda haşlayıp kaynatıp blenderdan geçireceğim. Ve sonra buz küplerine koyup şey yapacağım. Donduracağım. Gerekli oldukça birer küp çıkartıp aynı ilik suyu, tavuk suyu, normal kuzu etlerini, tavuk etlerini yaptığım gibi tavuk küpleri ve şeyler yaptım ya. Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Et küpleri yapmıştım. Onlar gibi hazır vaziyette buzluğumda bulunduracağım. Gerek oldukça da yemeklerine ilave edeceğim. Ben şimdi hızlıca yapayım. Hem sizin de vaktinizi almayayım.
Şöyle üzerine biraz geçecek şekilde su ekledim. Altını açtım. Şimdi kaynamasını bekleyeceğim. Bu arada da şöyle göstereyim. 2 küp şey çıkardım, kıyma çıkardım. Bunun içerisine soğan, sarımsak, bu hazırladığım biberli salçadan birazcık bebek ekmeğini galeta unu haline getirip onu koyacağım ve bir köfte haline getireceğim. Ve sarımsak da ayarladım. Bunu da şimdi kıymanın içine koyacağım ama öncelikle güzelce doğramam gerekiyor. İnce ince. Oradan görünüyor mu? Evet, yani sanırım görünüyor. Şöyle birazcık yakınlaştırayım. Evet arkadaşlar, çok ince bir şekilde doğradım tamamını. Şimdi bu kıymamın içerisine atıyorum. Bu şekilde. Şöyle Hip markasından bir bebek ekmeğim var. Şimdi bundan böyle bir tane şey yapacağım, içine koyacağım. Galeta gibi yapıp. Evet, şu şekilde yoğurdum. Şimdi böyle haşlandı tamamen. İçerisinde suyu da var, görebiliyorsanız. Şöyle. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim.
Böyle bir kıvamı oldu. Görebiliyor musunuz? Bence gayet güzel bir kıvamı oldu. Şimdi bunu rahatlıkla çorbalarına, ondan sonra yemeklerine koyabileceğim. Şöyle biraz kimyon, biraz da nane ekledim. Şimdi bunları yoğuracağım. Arkadaşlar şöyle minik minik bunları şey yapıyorum, yuvarlıyorum. Aslında siz bunu şey de yapabilirsiniz. Yani böyle hazırlayıp hazırlayıp buzluğa da atabilirsiniz. Ama ben zaten kıymamı buzluktan çıkardığım için bir daha buzluğa atamayacağımdan dolayı çok fazla yapmıyorum. İşte 2 porsiyon kadar, o da bir gece dolapta bekletecek kadar yapıyorum. Dolaba atmak da bunu bu şekilde çok pratik olur. Köfteleri işte çorbalarına koyabilirsiniz. Sulu köfte yapabilirsiniz yine. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben şimdi hepsini yapıp geliyorum. Şimdi köfteleri bu şekilde minik minik hazırladım arkadaşlar. Birazcık zeytinyağında bunları çevireceğim, kızartacağım. Ondan sonra da içerisine bu bebek salçasından koyup şey yapacağım. Bebek salçasından koyup içerisine su vereceğim. Patates, haşlanmış patateslerim var küp küp. Onları atacağım ve bir yemek haline getireceğim. Çok az bir zeytinyağı koydum. Şöyle dibine tamamen yayıyorum. Bütün köftelere değsin. Bunları aslında Actifry veya Airfry'da da pişirebilirsiniz. Aslında daha da güzel olabilir ama ben şimdi onu çıkarmak istemedim, uğraşmak istemedim. Sesleri duyuyorsanız Adalina oyun oynuyor bu tarafta. Oyuncaklarıyla onu duyuyorsunuzdur. Tam da dediğim gibi oldu aslında. Benim bütün köftelerim tamamen şey oldu. Benim bütün köftelerim tamamen parçalandı. Çünkü içerisine hem yumurta koymadım, bağlayıcı bir madde koymadığım için hem de çelik tavada yaptığım için oldu. Bunu tahmin ediyordum ama sorun değil. Ben şimdi bunu kıymalı bir yemek yağı haline dönüştüreceğim. Bir dahaki sefere de Actifry'da kızartıp ondan sonra içine koyacağım veya direkt suyun içine koyup kaynatacağım hiç kızartmadan. Önemli değil. Bütün vitaminleri içerisinde soğanı, sarımsağı.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir kıymalı patates yemeği olmuş oldu benimki. <laughs> Ama içi tamamen köfte malzemeleriyle, yumurtası eksik. Bence gayet yine faydalı, yararlı. Bu da sosumun kıvamı. Gerçekten çok güzel oldu. Salça diyeyim, sos demeyeyim. Bir de Migros geldi. Migros söylemiştim. Şöyle şurada bir kısmını yerleştirdim. Buzluğa girecekler vardı. Onları yerleştirdim. Şuraya dizeyim size neler aldığımı. Diğerlerini de gösteririm. Bugünkü alışverişlerim şöyle. 1 kilo limon var. 1 kilo kayısı. Bir tane roka. Şöyle şili biberi. Yemeklerin içerisine ufacık ufacık koymak güzel oluyor. Acı. Salatalık. 3 tane şeftali. Şöyle minik havuçlardan Adalina için yapıyorum. Güzel oluyor. Şöyle yarım kilo kadar kabak. Anneciğim. Hemen bitiriyorum. Şöyle taze kekik. Adalina için kuzu kıyma. Çift 3 çekilmiş. Anneciğim hemen bitiriyorum. Nane. Şöyle ben Starbucks'ın vanilya lattelerini çok seviyorum. Ondan sipariş ettim. Şöyle soğanımız var 1 kilo kadar. Kornişon turşusu. Kızılay maden suyu. 2 tane muz. Salkım domates. Hindi döner ve piliç yaprak döner söyledim. Son olarak bir de bu Mr. Muscle'ın okyanus muydu? Okyanus esintisi yüzey temizleyicisini söyledim. Adalina'cığım da birazcık huysuz. Çünkü üst dişini çıkartıyor teyzeler. O yüzden birazcık böyle onunla ilgilenmeyince bağılıyor. Bakın üst dişini görebilirsiniz belki. Birazcık sallanıyor ama. Dur bakayım. Anneciğim göster. Göster dişini göster. Bakın iyice kabardı. O yüzden ben de ona tolerans davranmaya çalışıyorum. Buraya oyun halısı kurdum ona aslında. Böyle bunlarla oynasın diye ama çok keyif alamadı. Onunla ilgileneyim istiyor hep. Evet anneciğim. Evet bir tanem. Şimdi bu alışverişleri yerleştirelim. Ondan sonra Adalina ile birazcık oyun oynayacağım. Evet annem. Oyun oynayalım mı? Tamam. Tamam. Balımı, çiçek balımı. Arkadaşlar bunların hepsi yeşillik. Bunların hepsini temizleyip güzelce kilitli poşetlere koymam lazım. Yoksa kullanılmadan çürüyorlar. <laughs> Adalina'ya buradan şey yapıyorum. Aynı zamanda onu oyalamaya çalışıyorum.
Şöyle burayı da düzenlemiş olduk. Tıp tıp tıp. Şimdi bunları paylaştırıyorum. Böyle güzel oldular. Şimdi üstlerini şöyle bir buzdolabı poşetiyle şimdilik şey yapacağım, kapatacağım. Buzdolabı kokusu olmasın vesaire diye. Bu şekilde saklayacağım. Kızım, sen ne yapıyorsun orada? Oyun mu oynuyorsun anneciğim? Adalina'yı da tekrar buraya koydum. Evet, oraları kurcalıyor, onları kaldırmam lazım. Hayır, ağzımıza sokmayalım onu anneciğim, olur mu? Hadi ver anneye onu. Anneye ver. Aferin benim kızım. Arkadaşlar şimdi Adalina'yı tekrar uyuttum. O da burada uyuyor şöyle. Saat 3'ü çeyrek geçiyor. Adalina 3'e 20 kala falan uyudu. Şimdi Adalina için biraz önce aldığım size de gösterdiğim kıyma var. Bu kıymayı bu buz kalıplarına koyup buzluğa atacağım. Onu da size göstermek istedim. Arkadaşlar bu şekilde ikisini de hallettim. Şimdi bu kapakları var bu kalıpların. Şöyle kapatıyorum. Altlarında da silikon böyle basmaları var. Şöyle kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Bu çok pratik oluyor böyle. Şimdi bunları bu şekilde buzluğa atacağım. Ve Adalina'nın köftelerini de çorbalarını da kullanacağım. Şimdi kendime bir kahve yapıyorum. Vanilya latte. Kahvem de hazır arkadaşlar. Böyle. Günaydın, günaydın. Adalina uyandı. Saat 4'ü çeyrek geçiyor. Yaklaşık olarak 1 saat, 1 saat 10 dakika civarı falan uyudu. Ben de şimdi burada yeşillikleri yıkıyordum. Şurada nane var, 2 demet. Bir demet roka, maydanoz, kekik ve reyhan. Burada da 3 tane şeyim var, mısırım var. Onları da haşlayacağım. Bunlar şimdi biraz süzülsün. Kuruladıktan sonra bunları kilitli poşetlere koyup dolaba koyacağım. Böylece kullanması çok kolay oluyor. Diğer türlü hepsi şeyleri ben yeşillikleri çürütüyorum ne yazık ki. Böyle olursa güzellikle yenmiş oluyor. Değil mi bir tanesi? <laughs> Güzel kızım benim. Arkadaşlar böylece hazırlıyorum. Arkasına da şöyle bir peçete koyuyorum. Nemini olursa alsın diye. Bir de şimdi havasını aldıracağım biraz. Şöyle hafif açıp şöyle bastırıp öyle kapatacağım. Böylelikle güzelce paketlenmiş oldu.
Evet, böylece hazırladım hepsini. Çok da güzel oldular. Bu kekik, bu reyhan, bu maydanoz, roka ve nane. Hepsi hazır oldu. Böyle çok tatlı. Şöylece mısırlarımı da haşlamaya koyuyorum şimdi düdüklüye. Şöyle sebze bölümünü alayım. Altını da açalım. Hadi bakalım. Saatini de kuralım. Şuradan sanırım 20 dakika yeterli olur. Tamam. Şimdi burada Adalina'mın yemeği hazır. Onu koyacağım birazdan. Saat 5 olsun. 4,5 saat. 5'te yemeğini yer kızım. Değil mi anneciğim? Yemeğimizi 5'te yer miyiz? Tamam anneciğim. <laughs> Yemek saati geldi. Saat 5'e 5 var. Bakalım Adalina bugünkü mamasını beğenecek mi? İlk bir şeyleri yediği zaman ne olursa olsun, yani yoğurdu çok seviyor. Yoğurt bile olsa bir şöyle yapıyor. Bakalım şimdi buna nasıl davranacak. Anne elini ver. Bakalım. Al bakalım. Aferin. <laughs> Sanki beğendi. Beğendin mi güzel kızım? Arkadan gelen fıs sesi de arkadaşlar düdüklüdeki mısır. Değil mi anneciğim? Mısır kaynatıyoruz. O yüzden geliyor. Camlar, pencereler açıklayancılık sokağın sesi geliyorsa kusura bakmayın. İzmir'deyiz. Yani hava çok sıcak. O yüzden böyle yapmak zorundayız. Değil mi anneciğim? Bakalım bir kaşık daha yesin benim kızım. Al bakalım. Ay, evet. Beğendi bence arkadaşlar. Bu tarif geçti sınavı. Siz de deneyin bence. Bitti mi anneciğim ağzındaki? <laughs> Aferin sana maşallah. Maşallah diyeyim teyzelerimiz. Arkadaşlar Adalina mamasının hepsini yedi. Gerçekten çok sevdi. Şurada size göstereyim. Şöyle yanına bu kadar tabakta bir yoğurt koydum. İkisini birlikte yedi. Çok severek yedi. Mutlaka deneyin. Ben 2 küpten yapmıştım. 2 tane kıyma kübünden yapmıştım. Şöyle şu kadar arttı. Bunu da yarın yer Adalina. Evet, yarın yer benim kızım.
Öyle ben de şimdi bir tane ufak mısır yiyeceğim. Onun dışında arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Şöyle saçım başım da artık dağıldı. İdare edin. Bugünlük bizden bu kadar. Yoğun bir gündü. Etrafı toplamalı, Adalina ile ilgilenmeli, ona ek gıda yapmalı, biber salçası vesaire derken ben de birazcık yoruldum. Şimdi Adalina mısırımı yiyeceğim. Ondan sonra biraz dinleniriz. Adalina ondan sonra zaten saat her gün 7.30 gibi falan duşunu alıyor. Ondan sonra uyku moduna geçiyor. 8.30 gibi onu emzirmeye başlıyorum. 9 gibi de uyuyor. Bugünlük bizden bu kadar ama diğer videolarda <laughs> görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyoruz. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmasınlar, değil mi anneciğim? Unutmasınlar, bizi beğensinler, yorum bıraksınlar. Değil mi anneciğim? Bay bay yap, bay bay yap, bay bay yap. Güle güle de. <laughs> Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.